Bir sol direk, bir sağ kroşe. Aparkat da soldan geldi. Sol direk, sağ kroşe, sol aparkat vuruyor. Düşürmek üzere. Düşürmek üzere. Vito düşürmek üzere.
Hayvan onu yapmana izin vermez. Zaten hayvanı yapmaya uğraşmıyorum. Niye böyle psikopatlık yapıyorsun bana? Eşek olsa belki kendini riskte hissedebilir. Sonra benim ne olduğumu öğrenip sıkıntı yaratmaz da. Eşeği dinleme. Eşek yalancı. Bilgili olan arkadaşlar internetten, wikisinden falan birileri bakabilir mi? Birincisi, jüt tohumlarını nasıl dikeceğiz? İkincisi, inek onu yapmama izin vermiyor. <laughs> İnek onu yapmana izin vermiyor nedir ya? <laughs> Abi öleceğim gülmekten. İneği dinleme, inek yalancı. <laughs> Her gün vuruyorum guru guru gubara. Geldik. Hoba! Kopun! Hadi ben de dans edeyim biraz. Edemedim. Hoppa hop hop hoppa hoppa. Karakterim bayan mı? Bakayım abi. Şöyle ikisini de açar mısın? Kötü mü? Ya şunun tatlılığına bakar mısın? Bu nasıl kötü olabilir? Bu geri zekalı az... Kötü kötü. Şöyle iki geri al abi, yanmasınlar. Çok basit. Bu çözümü düşünmek için niye bir Einstein moduna girdiysem. Sefa 25 yaşında. Arkadaşları ona Einstein diyor. Parçalanan parçaların parçaları yok oluyor. Paramparça oluyor. Saygı duyun köpekler! Adam olun. Eğilin. Önümde eğil, ağzına sıçarım senin. Şerefsiz. Siktir. Yürü git. Haysiyetsiz keçi. Show you can. Show you can. Show you can. Bu da aduket. Yere doğru. Kontrolü bilgisayardan almak lazım pas konusunda birazcık.
And he shoots.
Lan oğlum! Lan! Lan!
Well, he's done it. What a great moment to score on his debut for his new club.
<laughs> Ya işte nefret ediyorum.
Well, you always want to get off to a quick start, and he's certainly done that.
Nefret ediyorum böyle şeylerden.
Pressed with that, the way he's put his foot through it and found the bottom right corner.
Böyle saçma iş mi olur abi? Kim bu? Scarione. Gole bak be!
Oh, what a terrific free kick. The goalkeeper totally outwitted by that, and the ball bulges the back of the net.
Scarione! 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 Filelere tekme atıyor Scarione.
Lan çekil oğlum, deve takıldı oraya. Uçakla gezebilir miyiz? Ben uçağa binebilir miyim amca? Binebilir miyim ha? Aha bindi. Bölünebilme ihtimali var mı bunların ya? Acı değil, tuzlu değil, bilmem ne değil. Tamam anladık da bölünmesi... Ben senin bölünebilme ihtimalini sevdim. Selahattin Demirtaş'ı çağırın. <laughs> Bölsün şunu. Ya, bugün niye psikopata bağladım ya? <laughs> Yemin ediyorum.
Start with you. Please return to your primitive tribe and send back someone better qualified to test it.
Sende portal silahı olsa ilk ne yaparsın? Muhtemelen tam bilgisayarımın yanındaki duvarla tuvalet arasında bir portal açardım. <laughs> Bilgisayardan kalktığımda çok fazla şey olmasın diye, bilgisayardan uzak kalmayayım diye direkt olarak. Belki direkt şuraya portal açardım.
To ensure that sufficient power remains for core testing protocols, all safety devices have been disabled.
Bir tane de tuvalette klozetin önüne, duvara. Şöyle elimi uzattığımda, şöyle yaptığımda
The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy.
tuvaletteyken de hala bilgisayar kullanıyor olabilirdim. Böyle bir şey yapabilirdim. Ya ilk aklıma bu geldiğine göre muhtemelen bunu yapardım.
Yine enteresan bir şekilde kaza yapmadım derken şom ağzımı açıp mutlaka kaza yapacağım birazdan. Ama şu ana kadar yok bir şey. Yeehaw! İşte bu abi, işte bu. Bizden beklenen hareketler bunlar. Burası biraz sisli bir bölge abi de. Aha bak geldi bir yerlere. Ben kemik alıp aha sıçtık. Ona lan. He, şeyi attım. Mızrağı attım. Kendimi vurdum. Onu nasıl başardım hiçbir bilgim yok gerçekten. Ama bunu başaran da ilk YouTuber olabilirim herhalde. <laughs> Abi kendimi nasıl vurdum la ben?
Evet, olayımız tamamen bu aslında. Oyun oynuyoruz, eğlenmeye çalışıyoruz hep birlikte. Siz de YouTube'da kanalımıza abone olup Twitch'te Afes Acarsoy hesabını takip edip Facebook üzerinden Oyun Sefası kanalına katılıp ve Steam'den de Oyun Sefası Steam grubuna katılarak bizlerle beraber olabilirsiniz. Beraber oyun oynarız, beraber eğleniriz, beraber izleriz, beraber gülüp muhabbet ederiz. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yorum olarak da görüşlerinizi, önerilerinizi, isteklerinizi, eleştirilerinizi göndermeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Sağ olun. Görüşürüz. İyi oyunlar.